Ayşenur Arslan, Erdoğancılar reisi yine uçurdu, Şam'ı fethetti. İlk gençlik yıllarımda ilgim daha çok İran ve o sırada henüz Sovyetler Birliği unvanıyla vedalaşmamış kuzey komşumuza yönelikti. Arap ülkeleri çağlar kadar uzaktaydı. Suriye'de. Ne zaman ki Erdoğan dostluk hamlesi başlattı, Suriye ile tanışıverdik. Ortak Bakanlar Kurulu toplantıları, özel maçlar, Erdoğan'ın emriyle kaldırılıp omuzlarda taşınarak bir köşeye konuluveren sınır bariyerleri, ziyaretler, ziyaretler. Ben de TÜRSAB'ın davetlisi olarak o ziyaretlerden birini yaşama fırsatı buldum. Yaklaşık 20 yıl olmuştur. Şam'dan hatırladığım kentin güzelliği ve sükunetiydi. Şu meşhur Hamidiye Çarşısı ve bitiminde şaşırtıcı biçimde karşımıza çıkıveren Emevi Camii. Ama ben en çok Hristiyan mahallesinden etkilenmiştim. Ne kadar temiz, düzenli ve davetkardı. Suriye'den İstanbul'a taşıdığım az sayıdaki hatıradan birini orada bir antikacıdan almıştım. Şahane bir ut. Bir de o günlerden aklıma kazınan, iki ülke turizmcilerini buluşturan davetti. Büyük bir otelde verilen davette Suriyeli yöneticilerin, kelime doğru olur mu bilmiyorum, utangaçlığı dikkatimizi çekmişti. Bir köşeye çekilip kendi aralarında sohbeti tercih eden çekingen yüzlerdi. Elbette diye düşünmüştüm, dünyaya daha yeni açılıyorlar. Yurttaş olmanın anlamını daha yeni yeni keşfediyorlar. Alışacaklar, birbirimize gidip geldikçe aramızdaki mesafe daha da azalacak. O sıralarda Hüsnü Mahalli'yi tanımıyordum. Çok daha sonra Suriye ile restleşmeye başladığımız ve Hüsnü'nün neredeyse ajan muamelesi gördüğü süreçte tanıdım. Esad'lı günlerde kapışılan Hüsnü adeta karanlık bir kuyuya atılıvermişti. Dahası Esad çiftinin Türkiye ziyaretinde onlarla beraber neredeyse bakan gibi ağırlandığı halde Erdoğan'ın da kara listesine alındığı belli olmuştu. Burada bir parantez açmam gerekiyor. Hüsnü Mahalli baş tercüman gibi sürekli yanlarında olduğu için muhtemelen çok ciddi konulara, bilgilere, tavırlara tanık olmuştu. Bugüne kadar onun buna dair tek bir cümlesini duymamışsınızdır. Ancak tarihe not düşmek isterim ki özel sohbetlerimizde de hiç ama hiçbir şey anlatmamıştır. Öte yandan malum kişiyi nasıl bilirsin diye sormuşlar. Herkes kendim gibi diye yanıtlamış ya. Erdoğan Giller de Hüsnü'nün konuşabileceğini düşünmüş ve bu yüzden yol yakınken gözünü korkutalım demiş sanki. Aklınıza gelmeyecek saçma sapan şeylerden ötürü uğraştılar Suudiler konusunda anlattıkları yüzünden dost bir ülkenin başkanı hakkında yakışıksız ifadeler diye dava açtılar. Ve Hüsnü kendini bir anda cezaevinde buldu. Sonra da MS hastalığının atak yapması yüzünden kapısında iki jandarma ile hastanede. Hüsnü'nün cezaevine gönderildiğinin ertesi günü Halk TV'ye programımı yapmaya gittim.
Bekliyorum ki kapıda geçmiş olsun demek üzere gelmiş izleyiciler, siyasetçilerden, gazetecilerden, meslek örgütlerinden geçmiş olsun mesajları. Hayır, hayır, hayır. Beni karşılayan tam bir sessizlikti. Utanç verici bir sessizlik. O gün bundan söz edip canlı yayında istifamı açıkladım. Ekranı da epey sonra dönebildim. Ey o günlerde susanlar, bilin ki vebaliniz büyük. Hüsnü Mahalli'ye sahip çıksaydınız, yıllardır Suriye ve kuzeyindeki cihatçı örgütlenmeye dair anlattıklarına kulak verseydiniz, hele muhalefet partileri olarak bunları bir de herkese duyurmaya çalışmış olsaydınız, çok şey fark ederdi belki. Kim bilir kaç kez duymuşumdur ondan. Ankara'ya, üniversite okumaya gelirken aklımda tek bir şey vardı. Günün birinde Suriye'nin Atatürk'ün Türkiye'sine benzeme ihtimali. Ne yazık ki bırakın bu ihtimali, rüyayı, Suriye bugün cihatçı, şeriatçılara teslim. Özlem Gürses'in başına gelenleri izlerken aklıma bunlar geldi. Geçmişte ne büyük fırsatlar kaçırdığımızı düşündüm. Neyse ki Özlem yalnız kalmadı. Her kesimden insan destek verdi. Gazetesi sahip çıktı. Evden yayınla bilmeyenin anlayamayacağı neredeyse normal bir süreç yaşandı. Ama yetmez. Bu tür operasyonları daha çok göreceğiz. Gazetecisi, akademisyeni ve hatta muhalif siyasetçisi hapse atılacak, eve kapatılacak. Çünkü neden? Efendim, sevgili Şule Aydan'ın ifadesiyle Bahçeli dayım çıtayı az daha yukarı çekti. Sizin haberiniz olmayabilir. Şam'ı Erdoğan fethetmiş. Sıra Kudüs'teymiş. Şimdi bunun üzerine değil makale, roman yazılır ya, şimdilik bulaşmayayım. Ne de olsa 12 yaşını geçmiş, Kudüs'ü fethetmeye kalkışan birinin başına, başta ABD neler geleceğini bilir aslında. Peki Bahçeli bilmez mi? Bilir de bana sorarsanız bambaşka bir hesapla bunları söyler. Burası Erdoğan'ın geçen hafta söylediklerini hatırlatmanın yeridir herhalde. Suriye başta olmak üzere bölgemizde yaşananlar bize şunu hep gösteriyor. Türkiye, Türkiye'den daha büyüktür. Ufkumuzu 782 bin kilometre kareye sıkıştıramayız. İnsan nasıl kaderinden kurtulamazsa, Türkiye ve Türk milleti de mukadderatından kaçamaz, saklayamaz. Tarihin bize yüklediği misyonu görmek ve kabul etmek zorundayız. Kendinizi Bahçeli'nin yerine koyun. Erdoğan kısaca, buralar hep dutluktu ve bizim de diyecek. Sınırlarımızı genişletmenin mukadderat olduğunu söyleyecek. Yanınızdakiler yürü be devlet bey kim tutar seni demeyecek. Olmaz öyle şey. Nitekim olmamış. Bahçeli ortağına hazır yola çıkmışken Kudüs'ü de fethet de görelim namını demek istemiş.
Der mi der. Ben de bazen rüyamda Mars'a filan gidiyorum. Ne var yani? Yine dayanamadım be kadın diyorsunuz biliyorum ama dayanılacak gibi değil. Cumhurbaşkanı aklından Kudüs'ü bir saniye bile geçirmediğine eminim. Suriye'yi, artık Colani'yi niye nasıl ikna ederse kuzeyden azıcık kucaklamak istediğini böyle açık etti. O akşam haber kanallarındaki yorumcular o eski dutluklardan nasiplenmiş bülbüller gibi susuverdi. Reisin ne demek istediğini pek anlayamamışlardı. Tarih, misyon, mukadderat. Kelimelerin etrafında dolaştılar. Tam şimdi sadete geliyorlar derken mesela Azerbaycan'da ortaya çıkıverdiler falan. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam sinirlenirdim doğrusu. Tarihi yeniden yazmaya kalkacaksınız ama yanınızdaki, karşınızdaki, yörenizdeki gazeteciler korkudan anlayıp konuşamayacak. Tarihi çıkışta patlayamayan Ramazan topu gibi fıslayıverecek.